İçim çok acıdı. Koskoca gece her saat kalkıp dua ettim Allah'a. Sessiz kulların için yalvardım. Bizler aciz, günahkar kullarınız dedim. Bilmiyorum Rabbim, inşallah onların yüzü su hürmetine sönsün artık. Yeter. İçim acıyor. Beynim durdu. Sağlıklı düşünemiyorum. Şu an konuşamıyorum bile düzgün. Bilmiyorum, Rabbim korusun. Daha beterinden korusun Allah'ım. Beterin beteri var diyorlar ya. Bilmiyorum daha ne beter olur. Bilmiyorum yani. Allah'a havale ettim.
Dozerler, kepçeler sıyırdı etrafı. Nereye gidelim? Ne yapalım?
Nasıl oldu? Biz oturuyorduk evden. Lapır lapır köyün içinde biri koşuyor böyle. Allah'ım dedim, bu ne koşuyor ki bunlar dedim. Çıktım bir baktım yangın. Karşıda bizim balkonun karşısında hemen tutuşmuş. Mücadele başladı galiba. O yanına yarışa, bu yanına yarışa kurtaramadık. Dışarıdan geldi her yerden. Kendi traktörümüzle su doldurduk. Ya, sulama şeylerine filan uğraştık işte baya. Hayvanımız yok, tavuk var sadece. Tavukları da saldık kaçsınlar. Nereye kaçacaklarsa. <laughs> Nereye koyayım bunları ben? Cebime mi koyacağım 20-30 tane tavuk? <laughs>